Herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Efendim yeni bir YouTube videosuyla karşınıza geçmiş durumdayım. İthaki Yayınları'nın Çağdaş Türk Edebiyatı yazarlarıyla karşınızdayım efendim. Yazarları ve kitaplarıyla karşınızdayım. Hakikaten yine çok güçlü kitaplarla, çok güçlü kitapları inceleyeceğiz bugün. Onlara biraz bakacağız, göz atacağız. Tuğba Kumaş'tan Uç, Mehmet Fırat Pürselim'den Sakarmeke, Katı Olmayan Şeyler Nilüfer Altunkaya, Hakan Sarıpolat Cız ve Aşikarlık Dehşeti efendim. Son kitabımızda bir kurgu dışı kitap ama nefis bir kitap. Bunu da inceleyeceğiz. Evet, tek tek hepsine şöyle bir göz atacağız. Çok fazla şey söylemeyeceğim üstlerinde çünkü alıp okumanızı istiyorum her birini de. Çünkü hakikaten alıp okunmaya değer, Çağdaş Türk Edebiyatı'nın içinde önemli derecede yer alan, şimdiden önemli derecede yer alan kitaplarla karşınızdayım bugün. Efendim Tuğba Kumaş'ın Uç kitabıyla başlayacağım. Hakikaten çok fazla şey anlatmak istemiyorum. Çok bambaşka bir dünyaya gideceksiniz bir kere. Çocukların ve yetişkinlerin olduğu bir dünya, aslında çocukların olduğu bir dünyaya gideceksiniz. Deformize olmuş karakterler söz konusu. Fizik, bedenen ve ruhen parçalanmış karakterler söz konusu. Üstelik bunlar çocuk. Çok fazla şey söylemek istemiyorum gerçekten. Okuduğumda inanılmaz derecede heyecanlandım. Bunu söylemek yeterli sanırım. Bu kitabı alıp okumanız için zaten kitabı birkaç hafta, belki de birkaç ay daha deşmeye devam edeceğim. <laughs> Deşmeye ne demek ne? Yani üzerinde durmaya devam edeceğim. Kitapla ilgili öyle düşünceler var ki kafamda. Böyle çok uç noktalara giden kelimeler kullanabilirim bu yüzden. Kitabın ismiyle de müsemma olarak. Hakikaten çok uçlarda ifadelerle hislerimize dokunan bir kitapla karşı karşıyayız. Türk edebiyatında çok fazla böyle şeyler olmaz. Gotik edebiyata çok fazla yaklaşmayız. Hatta hiç yaklaşmayız. Eğer yazar çağdaşsa ve Türkse <laughs> genelde yabancı yazarların yaptığı bir şeydir. Bu ve yabancı edebiyat içerisinde gotik edebiyatı okumayı seviyorsak, edebiyatın karanlık taraflarını okumayı seviyorsak oralarda bu tür edebiyatı bulur ve okuruz. Türk edebiyatında çok görülen bir şey değildir Uç gibi kitaplar. O yüzden çok heyecanlandım. O yüzden de çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Ama kendisiyle uğraşmaya devam edeceğim. Sizin karşınıza kendisini, Uç'un kendisini ve Tuğba Kumaş'ın kendisini çıkarmaya devam edeceğim. Bir süre daha.
Efendim Sakarmeke. Sakarmeke ne? İlk önce bunu merak ediyorsunuz aslında. Bir kuş, tatlı sularda yaşayan, tatlı sular üzerinde yürüyebilen, koşarak, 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 koşarak uçmaya başlayan, havalanan. Bakın yine çok heyecanlanıyorum. Ben anlatırken heyecanlanıyorsam bir konuyu, o kitabı almanızı gerçekten öneriyorum. Çünkü Sakarmeke ne suya ne de gökyüzüne ait bir kuş. Okuduğunuz tüm öykülerde bunu hissediyorsunuz. Atmosferiyle, karakteriyle, anlatımıyla hepsinde hissediyorsunuz. Hakikaten bir de şöyle bir şey var. Yani bunu söylemeden geçmeyeceğim. Kitabı okuyorsunuz, öyküleri okumaya başlıyorsunuz. Seziyorsunuz ne olacağını, anlıyorsunuz da nereye gideceğini. Ama hikayenin yazılmaya devam etmesini isteyerek okumaya devam ediyorsunuz. Hani şöyle bir şey olur ya, ya anladım ben bunu ya, aman bu muydu yani şimdi bak tam da bu anladığım yere de çıktı dersiniz ve sıkılırsınız. Burada öyle bir şey olmuyor. Anlıyorsunuz evet ama yazılmaya devam etmesini istiyorsunuz öykünün. Mehmet Fırat Pürselim tarafından ama. Kendi kafanızın içinden değil. Okuyun. Lütfen. Çok can atıyorum içinden bazı paragrafları okumayı ama okumayacağım. Öyle bir kolaylık sağlamayacağım. Okumak zor bir şey. O yüzden de okuyunuz efendim. Katı olmayan şeyler. Nilüfer Altunkaya. Şöyle bir şey oldu ya pandeminin ilk döneminde. Ya bir çözüldük. Bir şeyler kafamıza dank etti. Ama gerçekten öyle mi oldu? Gerçekten bir şeyler kafamıza dank mı etti? Yoksa katı kalmaya devam mı etti? İnsanoğlu nasıl bir <laughs> varlık, biz onca şey başına gelmesine rağmen nasıl bu kadar çabuk, hızlı bir şekilde unutup başka bir versiyona geçebiliyoruz? Nasıl hemen akabiliyor ve nasıl hemen katılaşabiliyoruz? Katı olmayan şeyler. Efendim, alınız. İçinde çocukların da olduğu öyküler var. Çok derinden sarstı. O yüzden okumalısınız. Yine burada da içinden okumak istediğim paragraflar var ama yapmayacağım. Böyle bir kolaylık sağlamayacağım size. Çünkü gerçekten okumanızı istiyorum.
Cız. Hakan Sarıpolat efendim. Hakikaten kurgusuyla, içeriğiyle, hikayelerin içeriğiyle ve Hakan Sarıpolat'ın anlatımıyla çok güzel bir öykü kitabı okuyoruz. Böyle bir şey çıkacağını tahmin etmiyordum. Biraz hakikaten kendimi tutuyorum. Yani şunu yapmak istiyorum aslında. Bakın şöyle çok çarpıcı bir paragraf var ya. Bu yüzden bile alınabilir bir kitap. Ve arka kapağında şu yazıyor. Bu yüzden ama bu kadar armut piş ağzıma düş bir şey de yapmak istemiyorum. Artık yapmak istemiyorum daha doğrusu. Ben size işaret edeyim. Siz alın. Okuyun lütfen. Hakan Sarıpolat. Cız efendim. İçindeki her öykü birbirinden özel. Birbirini inanılmaz bir bütünlükte takip ediyor. Tanıştırayım. Aşikarlık dehşeti, sahte kesinlikler. Düşünmek dünyanın geçersizliğini deneyimlemeyi ima eder. Kozmos ölçülemezdir. Hiçbir değeri yoktur. Kendi zihnini kozmik kayıtsızlığa kapatmak temel felsefe deneyiminin parçasıdır. Düşünmek, dünyanın geçersizliğini deneyimlemeyi ima eder. Aynı noktaya döndük. Aşikarlık dehşeti efendim. Steving ne de cuk oturan bir isim. Hem taşlı yol yani sağlam ve dirençli anlamına hem de tek tek taşlarla kesik kesik nirengi noktalarıyla döşeli yol anlamına geliyor. Kitabın istediğiniz yerden başlayabilirsiniz ve nerede olmanız gerekiyorsa daima oraya varacaksınız. Aşikar olduğu gibi her şeyin. Efendim, aşikarlık dehşeti dönemlerinin içinden geçiyoruz her anlamda. Günlük olaylar anlamında da, yeni edebiyat anlamında da, çok güzel öykü kitapları anlamında da aşikarlık dehşeti dediğimiz şeyin tam da içinden geçiyoruz. Çünkü uç veriyor efendim birçok şey, biz göremesek de gördüğümüzde kafamıza dank ediyor. Sonra da bu bizim başımıza niye geliyor diyoruz. Başınıza gelmesini istemiyor musunuz efendim? Okuyun o zaman. Yani okumaktan başka bir çaremiz yok. Zihnimiz açılsın, okuyalım ki anlayalım. Bazı şeyler başımıza gelmeden, uç vermeden.
Sakarmeke gibi havalanmadan, cız olmadan, katılaşmadan önce okumamız gerekiyor. Okuyunca bana haber verin, olur mu? Üzerinde konuşalım, tartışalım, sohbet edelim. Zaten bu kitapları karşınıza böyle dönem dönem çıkarmaya devam edeceğim efendim. Elimde değil. Sevgilerimi gönderiyorum. Kendinize iyi bakın lütfen.